Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün evet Fortnite bir ilki gerçekleştirecek ve ilk defa, hatırlayın 2 sene öncesinde söylemiştim. Bir görevi bakın şöyle sinematikli ve play butonunu görüyoruz. İlk defa bir görevde sinematik izleyeceğiz ama kurdu vurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve Daigo portalın içerisine girecek. Bakalım eş zamanlı olarak neler olacak arkadaşlar Fortnite'de. Ben de sizin gibi çok çok meraklıyım. Evet, patlama efektini görüyoruz arkadaşlar ve patladıktan sonra evet bir müzik girdi. Bir müzik girdi ve Daigo oraya girmeye kararlıydı ve arkasında kurt vardı. Biz kurdu öldürdüğümüz zaman ne diyordu? Bütün işi mahvettin diyordu. Ve şimdi bu kurdu öldürdüğümüz zaman içeri girecekler. Hatta ve hatta söylemiştim, Fortnite ilk defa böyle bir şey deniyor arkadaşlar. Ve o denemiş olduğu şey de ne? Küçük bir görevi sinematiğe bağlayacak. İnşallah ilerleyen zamanlarda görürüz. Çünkü Star Wars sezonu geliyor ve Star Wars'ta da çok aslında sinematikli bir film serisi, bir oyun serisi. Belki orada da aynısını deneyebilirler ve bugün Fortnite bu anlamda bir çığır açabilir. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Yusuf, ben direkt sağdan item yapıyorum.
Ben de abi.
Son vuruşu büyük ihtimalle arkadaşlar sizin atmanız lazım. Bilginiz olsun, çok fazla atlayan olacaktır haritada. Ben tabii gameplay yapmayacağım. Sinematiği çok merak ediyorum. Aha, ikinci aşama. Portala girmeden önce Baron'u alt et. Abi edeceğiz edeceğiz de. Şuradan bir item bulayım ben. Elmas bölgesi mi bura? Ben elmas bölgesinden hemen bulurum bir şeyler. Bakalım, heyecanlandım arkadaşlar yani. Ha.
Ben gidiyorum abi oraya.
Git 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 git, geliyorum. Makinalı bulamadım ya. Buldum bir tane. Ben şunu da alayım. Tamam geliyorum. Tamam. Sana doğru geliyorum ben.
Ben başlıyorum da almaya.
Başla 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 başla. Sen başla yarıda. Arkadaşlar bakalım neymiş, ben çok merak ettim. Şu an ne olacağını.
Mermim yetmez benim.
Oy, geliyorum geliyorum geliyorum. Yani benim de sanki 70 ekip ama. Pompalılarım yeter, yakın girer. Zırhın hem yeter. Geldim.
Sub-Zero var bende zaten.
Aha Daigo burada. Sonun geldi.
Dur abi dur.
Sen vur ona.
O nereye gittim lan?
Ben vururum ona, karışma karışma karışma.
Ben vurmuyorum, ben vurmuyorum şu an.
Vurdum, oldu. Görevim oldu. Göreceksin. Bu odayı kurtarabilecek tek kişi ben miyim? Oy!
Daigo. Bak elinde gene o kılıç var. Sıfır noktası gücüyle yaptığımız kılıç. Birileri geldi. Birileri geldi.
Bence çıkalım abi.
Sinematik sonradan mı giriyor?
Lobide izleyebiliyorsun.
Öyle diyorsun. Tamam. Tamam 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 tamam. Abi baksana.
Ben döndüm lobi.
Oy. Burası normalde gidiyordu. Arkadaşlar <laughs> konuşacağız konuşacağız, bekleyin. Fortnite ilk defa böyle bir görev yaptı. Bakalım sinematik göreve girdikten sonra ve kurdu. Aha! Al diyor Daigo'nun kaderi. Abi çok merak ediyorum şu an. Nereden dinleyeceğim bunu?
Görevler kısmından.
Aa, oynatıyorum abi. Hadi başlattım.
Orada ne olduğunu anlatıyorlar herhalde bize.
Ha, bu video ifşa olmuştu. Evet. Tamam, bizim turşu geldi. Pin arıyor diyor, kapatıyor. <laughs> Aha, altını buldu. Maske. Aha. Oy, gördün mü?
Ele geçirdiler bunu. Bunu ele geçirdiler. Düşman olacak diğer sezon.
İçeriği görüyor bak. İçerideki düşman oymuş demek ki karanlık dediği. Oy.
Daigo'yu ele geçirmişler abi.
Evet. Peki Star Wars'la bunun bağlantısı ne olacak? O önemli.
Onu bağlayacaklarmış. Bayağı iyi bağlayacaklarmış. Onu söylediler.
O zaman buradaki hikaye tamamıyla devam ediyor arkadaşlar. Biz bunu gördük. Yani bu ay sezon event görmeyeceğiz. Event'i görmeyeceğiz ama bir konuda şu anlamda bakın şöyle göstereyim size. 2 Mayıs Star Wars Tales of the Underworld. Evet, görmüş olduğunuz gibi 2 Mayıs'ta Star Wars izleme partisine katıl ve yepyeni animasyon serisini kazan demiş. Ve Fortnite bedavada bir kostüm dağıttı arkadaşlar dün. Hakikaten takdire şayan. Yani Fortnite ve Epic Games yıllardan beri kalitesini konuşturuyor. Ciddi anlamda bakın, hem Türkçe seslendirmeler olsun, hem Türkiye'ye özel fiyatlandırmalar olsun, hem vermiş olduğumuz tayfa paketinin fiyatının ucuz olup 4-5 tane savaş biletini Battle Pass'i bizlere bedava verişi olsun yanında. Ve artı ilaveten adam bedava kostüm veriyor arkadaşlar. Kaçırmayın. Videosu da duruyor. Hakikaten Epic Games'e her beğeni helal olsun. Şimdi şöyle bir olay var. Peki şu an ne olacak? Yani Fortnite evreninde bu ay bir event görmüyoruz arkadaşlar. Star Wars sezonunun sonunda büyük bir event %100'müş. Yani bu onaylanmış. Ama bu sezonda bir şey kazandık. O da ne? Bak Fortnite'tan ben hep söylüyordum. Hep bunu istiyorduk. Mesela Star Wars'ta illaki arkadaşlar bu hikayeyle Star Wars'u birleştiriyorlarmış. Bak bu net. Zaten şu anda onu gördük ve ruhunu ele geçirdiğini gördük. Ve farkındaysanız portalın içerisindeki o diyorduk ya hani bir tane birisi var, onu yenmek zor. Onu da gördük. Ve artı ilaveten bakın Fortnite ilk defa bir görevde şu tarz bir şey kullandı. Bir play sinematik butonu.
Bunu diğer görevlere de yapıp bize sinematik anlatısı süper oldu. Düşünsene, Chapter 1'de Robot vs Canavar izledik. Mesela bir görevde bize gösterebilirdin. John C şu an ne yapıyor? Kuruluş ne yapıyor? Sloan nerede? Mesela bunları bizi bu sinematikte gösterirse Fortnite hakikaten görev sisteminde güzel değiştirmiş gibi gözüküyor. Ha şimdi bu övdüğüm taraf, eleştiriye gelelim. Eleştiri şu: böyle bir hikayede bir event olmalıydı. Ne yazık ki Fortnite bu anlamda sınıfta kaldı ve Fortnite'ın ekibi, şu anki ekibi arkadaşlar, evet yenilik yapmaya çalışıyor. Her sezon bir şeyi yapmak zordur, kabul ediyorum. İşte developerlık faaliyetleri zordur, kreatif direktörlük zordur vesaire vesaire. Ama ya kral, çok güzel bir sezon. Bak Kurtsoy mafya metasını efsane gösterdi. Baron diye getirdi. Midas nerede? Ne oluyor? O yüzden birazcık kısır bırakabiliyor. Mesela ben bu sinematikte Midas'ı, bu sinematikte John Cena, herhalde büyük ihtimalle başka bir şey gelmeyecek Yusuf, doğru mu?
Evet.
Heh, bak çok saçma.
Güncelleme yok abi.
E nerede Midas abi? Midas John C ile işbirliği yaptı. <laughs> Bak yarım bıraktın şu an. Yapma bunu. Gameplay olarak tabii ki de efsane. Fortnite Star Wars sezonunda özellikle full time oynayacağız. Böyleydi. Bunu gösterelim dedik Yusuf'la sizlere de. 3 boyutlu bir sinematik. Ama bu hikaye devam edecek arkadaşlar. Ve Star Wars'un büyük eventinde de bu ikisini birleştirecekler. Öyle bir haber aldık. Evet, güncel Fortnite haberleri için beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sezonun son maçını sizlere bu hafta atacağım. Ve 2 Mayıs Cuma günü de arkadaşlar sizlere 2-3 tane video atacağım. Win şemsiyesi olsun, Star Wars'un mekanlarını keşfedeceğiz. Sıfır inşa, bu ilkli yeniden bunları da oynarız. Ama daha çok Star Wars oynayacağız gibi gözüküyor. İçerik mağazasında da bizleri desteklemeyi unutmayın ve içerik mağazasına şu anda kaçıranlar için Fortnite artık bütün kostümleri para politikası getiriyor. Mecha Godzilla, Kong, Mecha Godzilla ve Kong paketini bir de alabilirsiniz. Yeni arabalar gelmiş ve Kaiju No. Evet, mükemmel. İçerik mağazasında güzel içerikler var arkadaşlar. Kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi akşamlar.